Yiğituber kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey var. YouTube'dan kankamla Brawl Stars oynadım videosuna. Yok. Çarkıfelek oyunları seçti videosuna. 3 tane patates çuvalı demiş ki kafa topu videosu atacak mısın? Çok güzel videoların. Sağ olasın patates çuvalı. Bu arada patates çuvalının patates çuvalı diye kanalı da var. Onda abone olup like atın. Kanalı görüntüle. Patates çuvalı adı. Ona da abone olun. Bugün kardeşimizin istediği gibi kafa topu oynuyoruz. Şu anda direkt ben oynayacağım. Hiç turnuva başladı. Tamam. Tamam. Turnuva murnuva benim işim değil ya. Turnuva murmuma benim işim değil ya. Ne çıkacak karşımıza düşman olarak? Steel Player. Güzel.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
General hiç seçmedim. Şampiyon. Adam şampiyon seçmiş Fatih abi.
Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi.
Neresi şampiyon lan bunun? Benim şampiyon olmam lazım.
Golü üstten arıyor.
Şuna bak, ilk golden.
Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görecek? Sürekli 90'ı görüyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Yok böyle bir gol.
Gol. Gol.
Yerden sert vuruş.
Yes.
Ağları deldi.
Şampiyon benim olmam lazım.
Havadan vurdu.
Söyleyeyim. Kesin şampiyondur.
Çivi gibi çarptı. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. İnanılmaz bir çok tansiyon özel gücü basıldı.
Bir gol bile atamadı ya adam. Tamamdır.
Süper güçler hala var, hala skor değişebilir.
Şöyle alırım.
Üstten gol peşinde.
Şöyle.
45 saniyeyi geride bıraktık.
Şöyle vurdum mu? Vurdum mu?
Bunu da kurtardı.
Al sana.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Ah, internet.
Direğe çarptırarak attı.
Neyse tamam.
Gol, gol, gol. Havadan vurdu.
Böyle şampiyon mu olur lan?
Maçta son düzlüğe gir. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Neyse.
Kafasıyla vurdu. Acaba oyuncular son ve gol. Kafa vuruşu geldi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Top ağlarda ve gol.
Kendi kaleme gol attım yanlışlıkla.
Arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir.
Dur dur dur, adamlar güzel bunu.
İşte bu kadar.
Adamın inşallah süre uzatması yoktur.
Maçta son anlar. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Neyse zaten.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Yes.
Yendim sayılır. Sayılır çünkü sunucuyla olan bağlantım kesildi. Neyse. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar süper güçleri seçmeden biz oynaya basıyoruz. Ben oyuna giriyorum. Bu video da 7-8 dakika sürecek. 7-8 6-7 dakika içinde ne kadar oynayabilirsem.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Şu anda yanımızda adı Karaduman 1299 diye birisi var.
Düdük çaldı ve maç başladı. Ve işte ilk gol.
Neyse. Arkadaşlar siz de gelsiniz bakalım.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Neyse ben yenerim.
Fileleri havalandırdı.
Ben yenerim.
Havadan vurdu.
Hemen hemen.
Mükemmel bir kafa golü. Maç şimdi 2-2.
Açın.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Allah seni.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Rakip kaçtı.
Maç tekrar başladı.
Kaçmadı.
Bu stop süper gücü geldi. Bu nasıl gol kendi ağlarına at.
Ah! Kendime nasıl gol atarım ben?
Maç bol gollü başladı. Sürekli 90'ı görüyor. Direğe çarptı.
Ha?
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Hemen. Lütfen.
Maç kaldığı yerde oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Hayır.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Evet.
Güzel bir kafa vuruşu. Sub-Zero misali buzlandı. Topu direğin dibine doğru Gol!
Ne yaptım ya?
Bitti demeden bitmez.
Şöyle şuraya bakalım.
Süre uzatıldı.
Duruyor ya. Hadi çıksın. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çık. Ah!
Havadan vuruş.
Çıkmadı. Son saniyeler.
Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Son saniyelerde geldi ya.
Şansını kafayla denedi. Direkten döndü. Golü üstten atıyor.
Fazla iyi oynamıyor gibi.
Ağları deldi.
Güzel güzel. Ben bunu yenerim. Şimdiden.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Herhalde zıplamayı bilmiyorum.
Sürekli 90'ı görüyor. Gol geldi. Gol geldi.
Zamanında zıplamıyor.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Bakalım.
Gol, gol, gol.
Gol.
Bu maç çok konuşulur.
Gol gol gol.
Herkes şaşkın.
Oo!
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Atamayacak geldi.
Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar.
Gol, gol, top filelerde.
6-6. Kalemi bekleyeceğim. Artık buradan sonra adama yenilmem.
Kalesini gole kapadı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Bu beraberliği top ağlarla buluştu.
Yes. Bu beraberlik kapanmayacak artık.
Yerden yuvarladı. Ve gol!
%100 kapanmayacak. Yendim.
Gözler artık hakemde. Gol! Top ağlarla buluştu.
9-6.
Mükemmel bir gol.
Gol gol. Hadi bak at bakalım.
Ve son düdük.
Yazık ya.
Kafa topu. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz şeyler var mı yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.